Herkese merhaba. Memede fibrokistik değişikliklerin belirtileri nelerdir? Fibrokistik hastalık nasıl belirtilerle ortaya çıkar? Ondan bahsetmek istiyorum. Aslında memede fibrokistik değişiklikler basit kistlerden, yani içi su dolu keseciklerden solid lezyonlara, yani içinde hücre içeren kitle oluşturan lezyonlara ulaşan geniş bir yelpazede ortaya çıkarlar ve bu yapıların hepsinin birden adına fibrokistik değişiklikler adı verilir. Aslında üreme çağının bir hastalığıdır. Yani kadınların adet gördükleri, hormonal olarak aktif oldukları dönemde hormon etkisiyle görülürler. Her adet döngüsünde, siklusta hormon etkisiyle büyürler, çoğalabilirler ve şikayet oluşturabilirler. En çok oluşturdukları şikayet de memede ağrı, gerginlik ya da ele gelen kitleler gibi hislerdir. Kadınlar adet periyodunun regl kanamasına yaklaştıkça şikayetler artar ve hormonların düşmesiyle, regl kanamasının başlanmasıyla memede oluşan değişiklikler geriler, yıkılır, kistler gerginliklerini kaybederler ve oluşturdukları şikayetler ve belirtiler de gerilerler. En belirgin özellikleri adet döngüsü içinde, adete yakın zamanda, siklusa yakın zamanda giderek artan ağrı, şişkinlik ve gerginlik hissidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.